Afacanların Hikayesi.
Vefa!
Uçmak çok güzel bir şey.
Evet, bulutları bu açıdan seyretmek çok keyif verici.
Çanakkale'yi çok merak ediyorum.
Ben en çok şehitlerimizi ziyaret edeceğimize seviniyorum.
Evet, Hikmet öğretmen anlattığı zaman çok üzülmüştüm. Onlar bizim için her şeylerini feda ettiler. Onları ziyarete gitmek çok güzel.
Allah!
Ne oldu Latif?
Şey yok bir şey. Öğretmenim, inmemize ne kadar kaldı?
Yarım saate ineriz Latif.
Ha iyi, ben de biraz uyuyayım bari.
Aa, Hikmet öğretmen uyandı. Öğretmenim, öğretmenim.
Efendim Rüya?
Bizi şehitlerimizin yanına götürdüğünüz için size çok teşekkür ederiz.
Önemli değil Rüya, rica ederim.
Öğretmenim, otobüsle mi gitseydik acaba?
Uçakla yolculuk en güvenli yolculuklardan biri. Bu uçak sayesinde bir saatte Çanakkale'ye gidebiliyoruz. Otobüsle çok uzun sürerdi.
Yaşasın! Kahraman dedelerimizi ziyaret edeceğiz.
Ben de kahraman olacağım öğretmenim.
Ben de, ben de.
İnşallah çocuklar.
Kahraman olmak için ne yapmalıyız öğretmenim?
Kahraman olmak için öncelikle vefalı olmayı öğrenmelisiniz çocuklar.
Vefalı olmayı mı? Ben spor yapıyorum öğretmenim, yetmez mi?
Vefalı olmak nedir öğretmenim?
Vefalı olmak, bağlılık ve sadakattir çocuklar. Size iyilik yapan birinin iyiliğini asla unutmamaktır.
Yaşasın!
Ne güzel.
Çok güzel.
Harika!
Peygamberimiz kendisine iyilik yapan hiç kimseyi unutmamış, onları her fırsatta ziyaret etmiş, onlara iyiliklerde
Aymaz.
He, ne oldu Latif?
bulunmuştur çocuklar.
Hadi gel, biraz dolaşalım.
Olmaz. Hikmet öğretmen çok güzel şeyler anlatıyor.
Hadi Aymaz, ben sana anlatırım onları.
Anlatırsın değil mi?
Evet. <laughs>
Tamam.
Biz de her zaman vefalı olmalı, bize iyiliği dokunan hiç kimseyi unutmamalıyız çocuklar. Başta anne ve babamızı tabii.
Sessiz ol Aymaz.
Konuşmuyorum ki zaten.
Ha, iyi. Allah Allah. Ne kadar kolay oldu bu yahu.
Bu işte bir gariplik var.
<laughs> İşte girdik. Ana, ne oldu yahu?
Pilotlar yok.
Ne? Pilotlar mı yok? Allah, gerçekten de yok.
Bu uçak nasıl gidiyor? Ne yapacağız şimdi biz?
<laughs> Ben biliyorum.
Olamaz. Ben Hikmet öğretmene haber vereceğim.
Ne? Hayır dur yahu.
Ne yapacağız ki?
Hallederiz, merak etme.
Gördün mü Aymaz? İşte uçak böyle kullanılır.
Sen bir şey yapmadın ki Latif. Uçak kendisi gidiyor zaten.
Aha, haylaz kuş seni.
Ne yapacağız Latif?
Galiba şu düğme cam sileceklerini çalıştırıyor.
Olamaz. Yanlış düğme. Şimdi ne yapacağız Latif?
Ne mi yapacağız?
Evet.
Bağır!
Aa! Allah! Ne oluyor Latif?
Bilmiyorum.
Ha? Rüyaymış.
Rüya, sen o rüyayı ne ara gördün yahu? <laughs> Tamam kızma yahu.
Bilmiyorum.
<laughs> Rüyacı rüya seni. Öğretmenim.
Efendim Latif?
Şimdi ben ne kadar çok dua edersem o kadar çok sevap kazanıyorum değil mi?
Evet Latif.
Hehe, harika. Yürü Aymaz, gidiyoruz.
Ne? Nereye gidiyoruz Latif?
Bütün dedelerimizi ziyaret edip dua edeceğiz.
Bütün dedelerimiz mi?
Evet. <laughs>
Burada binlerce şehit var Latif. Bari yarısını dolaşalım.
Yürü hadi.